¿Este pescado? Sí, ahí está. ¿Sí? Ah, si sí lo llevó mi pescado. Ah. Oh. Hola. Oh, no. Ahí está mi pescado tapado. La tapado, tapado con esto. Así no se va. Este ya este se escondió ahí. Se este escondió ahí. ¿Cómo te llamas? Malón. ¿Malón? Sí. ¿Malón? Neyamo Me Mert. What? Mert. Çok no. gusto. melo. Yok, yok. Evet arkadaşlar, şu an kanalımızda misafirimiz var. Adını duydunuz az önce. Az önce Kansu ona bir yemek ısmarlamak istedi. <laughs> Ama o tabii çocuk aklıyla korktu. Doğru olanı yaptı. Tebrik ederiz bu yaşta. Yabancılardan bir şey almaması gerektiğini biliyor. Şöyle bir, bir bisikleti var. Merlon. Si. Hı hı. Oldu. Vurdu da. Vurdu öyle mi kaldı? Evet deniyor. Yemler boş. İşte. One uno. Dos Tres ¿Tú, ¿Tú hablas inglés? Sí ¿Sí? Sí mi, mi español un poco Yo, yo, yo hablo inglés ¿Inglés? Sí Gracias, gracias ¿Dónde es tu casa? ¿Vives aquí? ¿Tú vives...? ¿Dónde? ¿Dónde? ¿Esto? ¿Esto? Your, ¿Tu familia? Oh, bien, bien ¿Chiquito? oğlum gene kayalar attım. Şöyle dışarıdan alırız ya ben. Hızlı toplarız. Ben çocuk var diye düzgün atamadım.

Sí, son pescados de colores. Sí. Sí, colores. ¡Ah! Oh. Unos pescados. Ay, es oh, yes, Bien grande, ¿sí? Sí, muy grande. Muy grande. Ay, mira, un pescado globo. Lo han pescado globo. ¿Globo? Sí, mira, ahí está. Ahí está, sí. Poquito, baby. Esto baby, bebito. Bebito. Yes. Ay, no quiero. Sí. Solo Arkadaşlar bu balığın adı nedir? Yorumlarda hemen belirtelim. Merlon bize bir şeyler anlattı ama Merlon dediğini ben anlayabilsem keşke. Çok da güzel anlatıyor. Ama Merlon'u maalesef şu an anlayamıyoruz. Çok az anlıyorum daha doğrusu. Şöyle küçük bir balık. Mor detayları var. Gördünüz mü? Altında şurada pembemsi detayları var. Öldürmeyelim. Özgür bırakalım. Uno. Evet balık öldü galiba arkadaşlar. Ay no. ¡Mira, grande, grande. ¿Grande? Sí. Sí, ok, bien, bien. Atápalo. Atápalo. ¿Qué pasa con el de grande? No, se lo quitaron. Ay no, todos esos amiguitos se están quitando. ¿Vas a tapar el nombre de grande? ¿El uh, de grande? Bu en büyük galiba bugün yakaladığımız. Arkadaşlar bu balık küçük, biraz önce yakaladığımız küçüğün biraz daha büyüğü, aslında yenebilir. Bunu alıyorum. Bunu bizim kedilere pişirelim. Yok yiyelim. Kansu'nun poşeti alalım. Bunu götürüyoruz. Gelir mi o? Kolay bırak, kolay Kedilere, kedilere pişiririz en azından. Kolay bırak. Bunu ne kadar bırak lan be. Bunu ne kadar bırak lan be. Si. Si. Değil komey. Yine yanlış şakalıyla. Şakalıyla gülendirdiğine kambri. Bu arada yemleri küçültmek lazımmış gerçekten. Evet dedim. Yem küçük taktık. Çünkü şeye i̇ki de Iki. Kancaya. Sen atıp mı ödeyin? Esto. Saati ilerledik ki. Sen büyüm. <laughs> mucho grande. Ne kadar şu an mucho? Mucho Esto ver. Nerede? Ayda sıra ses konuyor. Aaa. Ayrıca sıra ses konuyor.

Até para um pescado azul.